Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Demir yumrukla ülkesini 25 yıldır yöneten Beşar Esad'ın zalimlikleri birer birer meydana çıkıyor. Beşar Esad, hepiniz de biliyorsunuz, Rusya'ya kaçtı, ülkesini terk etti. Saddam'ın, Kaddafi'nin sonu gibi kendisinin de öyle bir sonla bitmesinden korkarak, yani can korkusuyla kaçtı gitti gizli tünellerinden, başkent Şam'a yaptırdığı gizli tünellerden kaçtığı meydana çıktı. Zalimlikleri bitmiyor. Hepiniz de biliyorsunuz, bunu dünyadan gizlemişler. Çok iyi gizlemişler. Babası Hafız Esad'ın mirasını devralmış. Hafız Esad da ülkesini yıllarca demir yumrukla yönetmişti. Halkın hiçbir değeri yoktu onların gözü önünde ve bu zalimlikler, muhalifler Şam'ı ve diğer şehirleri, Suriye'yi ele geçirdikten sonra, devrim yaptıktan sonra, halk isyanının başarıyla sona ermesinden sonra, daha doğrusu sona ermedi, en azından Şam'ı ele geçirmelerinin başarısından sonra Şam'daki zalimlikler meydana çıkıyor ve taraf değiştirenler de çok oluyor böyle durumlarda. Esad'ın zalim askerleri de bakın aynı sonu, daha doğrusu ölüm korkusundan dolayı taraf değiştirdiler. Kimi Irak'a sığındı, 2000 Suriyeli askerin, zalim askerin Irak'a sığındığı askerlerin silahlarıyla tam teçhizatlı olarak Irak'a sığındığı belirtiliyor ve aynı şekilde sivil kıyafetlerle bürünmüş askerler yakalanıyor birer birer ve muharebe binası arşivi de meydana çıkarıldı Şam'da. Beşar Esad'ın muharebe binasında kimlerin orada görev yaptığı, kimlerin olduğunun bütün listesi meydana çıkacağı belirtiliyor. Nüfus idaresi yakıldı. Korkularından dolayı Beşar Esad'ın adamlarının bunu yaptığından şüpheleniliyor. Yani kayıtlar silinmeye çalışılıyor. Kendilerini gizlemeye çalışıyorlar. Esad milyonları, bakın onlar 10 yıl boyunca, 15 yıl boyunca milyonları mülteci durumuna düşürdü ve kendisi ailesiyle beraber şimdi mülteciliğin ne demek olduğunu tattı. Ama isterdik ki Beşar Esad'ın yaptığı zalimlikleri de tatması. Muhtemelen altınlarla, dolarlarla kaçtı gitti. Hayatını İnşallah diyoruz bu Milosevic gibi, Bosna'da soykırım yapan Milosevic gibi sonlandırır. Mahkemeler önünde bu cezasını alır, bütün dünyaya ibret olur. Aynı şekilde onun kankası Netanyahu da aynı sonu onunla paylaşır diye düşünüyorum, diliyorum. İsrail Suriye'nin bu durumundan yararlanarak Şam'ı bombalıyor, Golan Tepelerini işgal etti bildiriliyor. Bakın, Orta Doğu'daki bütün ülkelerin yöneticileri kaypak, güvenilmez insanlar olduğu meydana çıkıyor. Zaten Osmanlı'yı parçalayan bunlardı. İçimizdeki fitneciler bu ülkeleri yarattılar. Bu ülkelerin başına geçtiler. İşte bu ülkelerin başındaki kişiler birer birer devriliyor. Beşar Esad'ın devrildiği gibi Netanyahu'nun da devrildiğini umarım yakın zamanda görürüz. İran Dışişleri Bakanı, bakın, Suriye'nin büyük destekçilerinden biri Rusya ile beraber, Esad'ın daha doğrusu destekçilerinden biri demiş ki eğer Suriye askerleri direnseydi Esad devrilmezdi. Hala daha umut içindeler, hala daha anlayabilmiş değiller. Bunlar hem Esad'ı hem PKK'yı destekleyenler, Türkiye'ye karşı destekleyenler hala destekleme umudu içindeler arkadaşlar. Hiçbir şey öğrenmemişler. Buna İran dahil, Netanyahu dahil, Amerika Birleşik Devletleri dahil, Rusya da dahil. Rusya çünkü Beşar Esad'a sığınma teklifi etmiş. Yani okuduğumuza göre eğer doğruysa sığınma teklifi Rusya'dan Esad'a yapılmış. Elbette paralar için, getireceği paralar için, altınlar için yapılmıştır diye düşünmekteyim. Beşar Esad'a biliyorsunuz Finlandiya Cumhurbaşkanı 2009 yılında Finlandiya'nın en yüksek nişanını vermiş. İnsan hakları diye öten, ben öyle diyorum, öten kişiler, en çok bu konuları dile getiren kişiler tam tersini yapan kişilerdir. Buna yüksek nişanı vermiş 2009 yılında bu sosyal demokrat. Sosyal demokratları artık ben dünyada anlayamaz oldum. Münbiç PKK ve YPG terör örgütünden temizlendi. İyi bir haber ama tünellerle donatmışlar. Tünellerin temizliği başlamış Münbiç'te. Halk artık PKK'yı, yerel halk kovmaya, taşlamaya başladı. İstemiyorlar. PKK Genel af ilan etmiş ki halk ona karşı dönmesin diye, aşiret onlara karşı dönmesin diye, ama bunların faydasının olacağını zannetmiyorum. Şimdi sıra PKK ve YPG'ye, Amerika'nın çocuklarına geldi. Artık menüde bugün yakın bir zamanda bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Bunlar menü oldular. Türkiye'nin menüsü oldular. Hapishanelerde Beşar Esad'ın yaptıkları gerçekten burada yayınlanamaz şekilde, sansürlü bir şekilde yayınlayabilirsem yayınlamaya çalışırım ama içleri dağlayan şekilde görüntüler var. İdam edilen hapisteki mahkumları preslemişler, çuvallara koymuşlar, yer kaplamasın diye öyle istiflemişler. Bir mal kadar, bir ürün kadar hiçbir değeri yok. Aynı eş değerde tutmuşlar. Bunları insan yerine görmemişler. Bunların izleri orada Şam'da, hapishanelerde ve birçok Suriye şehrinin hapishanelerinde meydana çıkarılıyor. Hatta öyle hapishaneler yapmışlar ki insanları yerin altına gömmüşler, yaşarken gömmüşler. Binlerce insanı yerin altına gömmüşler. 3 katlı, kapıları gizli, nerede olduğu belli olmayan, kapıları beton bloklarla yapılmış zeminde sadece vinçlerle açılabilen, mutfakta, orada burada kimsenin tahmin edemeyeceği yerlerde, zeminlerde olan kapılar yapmışlar ve bu insanları oraya tıkmışlar. 3 katlı hapishane tespit ediliyor. Birinci katını zorla buluyorlar insanların. Kapıyı buluyorlar, zorla kırıyorlar, açıyorlar. 30 bin kişiyi kurtarıyorlar. 2 kat daha olduğu söyleniyor yerin altında. İkinci katı da kırmaya çalışıyorlar. Yani eğer bunlar ki doğru olduğunu inanıyorum, doğruysa gerçekten bu diktatörlüğü dahi sınırlarını en uç noktalara taşımış Beşar Esad arkadaşlar ve ya çevresi arkadaşlar. Belki Beşar Esad'ın bunlardan çoğunun haberi bile yoktur ama çevresindeki o güç sahipleri neler neler yapmış, işte yönetmeyi, diktatörlüğü dahi becerememiş, doğru dürüst yapamamış diye düşünmekteyim ben, öyle diyorum. Tabii bu ironi yapıyorum. Bunda gerçekten bunun gibi kişiler bizleri, halkları yönetiyorlarsa ve yönettikleri de meydana çıktı. Beceriksiz kişiler, kendi menfaatleri için başkasının adamı olan bu kişiler ki Esad'ın da öyle olduğunu düşünüyorum.
Bu gizli İsrail'in ve İran'ın müttefiğiydi. Çünkü sonuna kadar direndi. Halkı için hiçbir şey yapmak istemedi arkadaşlar. Cüneyt Özdemir sosyal medyada paylaşmış. Recep Tayyip Erdoğan'ın gene haklı çıkmasıyla ilgili bir paylaşım yapmış. Adam yine kazandı demiş. Adamı biraz anlamaya çalışın. Öyle derim. Adamı eleştirelim, yapıcı eleştirelim ama o adamı anlamaya çalışalım. Neden akıldan yoksun olduk? Muhalefet yapmak için muhalefet yapar olduk. Hatta bu muhalefetliği düşmanlığı kadar kişiselleştirdik. İkiye karpuz gibi böldük. Bölüyorsunuz insanları. Cumhuriyet diye bir gazete vardı eskiden. İçi bilgi doluydu. Oku oku bitmezdi. Cumhuriyet denilen gazete dahi artık işin cılkını çıkardı. Onun benzerleri de Sözcü gibi gazeteler çıktı. Onlar da bu işin cılkını çıkardılar. Eski sosyalistleri, eski sosyal demokratları, eski komünistleri arar hale geldik arkadaşlar. Maalesef eski bizim komünistler öyle diye deriz, öyle dendiği için yanlış bir anlamda veya olumsuz bir anlamda kullanmıyorum bunu. Onlar dahi milliyetçiydi ülkemizde. Çok iyi hatırlarım o dönemleri ama artık bizim ne milliyetçimiz, ne komünistimiz, ne de diğerleri dindarımız milliyetçiliği unuttular. Vatan sevgisini unuttular. O küreselcilerin, onun bunun, yani paranın, kapitalistin, kapitalizmin esiri oldular. Böyle milli duygularla yaşayan yöneticiler, milli duygularla dolu yöneticilerimiz, politikacılarımız kelaynak kuşuna döndüler diye düşünüyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.